Bismillahirrahmanirrahim. İkinci bölüm Süleyman Çelebi Hazretleri'nin Vesiletün Necat adlı Mevlid-i Şerif'ten ikinci bölüm. Faslun fi hılkati nurin nebi kable kulli şeyin. Peygamber Efendimizin bütün her şeyden önce nurunun, onun nurunun yaratılması konusu. Evvelandık anı kim evveldir ol, evveline bulmadı hiç akıl yol. Evvelin ol evvelidir begüman, ahirin hem ahiridir cavidan. <clears throat> Çünkü hak evvelliğin bildin ayan, dinle imdi kılayım sun'un beyan. Hak Teala ne yarattı evvela, cümle mahluktan kim ol evvel ola. Mustafa nurunu evvel kıldı var, sevdi anı ol kerimu kirdügar. Her ne dürlü küm kimse adet var durur, yahşi huy gerekli adet var durur. Hak ana verdi mükemmel eyledi, yaratılmıştan mufaddal eyledi. Andan oldu her nihanu aşikar, arşu ferşu yerde gökte ne ki var. Gel Muhammed olmaya idi ayan, olmayı serdi zeminu asuman. Hem vesile olduğu için ol Resul, Adem'in hak tövbesin kıldı kabul. Gel Muhammed gelmeseydi aleme, tacı izzet ermez idi Adem'e. Nuh anın çün garktan buldu necat, dahi doğmadan göründü mucizat. Cümle anın dostuna adına, bunca izzet kıldı hak ecdadına. Ceddi olduğu için anın hem halil, nar cennet kıldı ona ol celil. Ceddi olduğu için anın hem halil, nar cennet kıldı ona ol celil.
Hem dahi Musa elindeki asa oldu anın hürmetine ejderha. Ölmeyip İsa göğe bulduğu yol, ümmetinden olmak için idi ol. Gerçi kim bunlar dahi mursel durur, leki Ahmed ekmelu afdal durur. Gerçi kim bunlar dahi mursel durur, leki Ahmed ekmelu afdal durur. Çok temenni kıldılar haktan bular, ki Muhammed ümmetinden olalar. Şer'ini tut ümmeti ol ümmeti, ta nasip ola sana hak rahmeti. Evet, bir diğer makam tarzından da okuyalım. Evvelandık anı kim evveldir ol, evveline bulmadı hiç akıl yol. Evvelin ol evvelidir begüman, ahirin hem ahiridir cavidan. Çünkü hak evvelin bildin ayan, dinle imdi kılayım sun'un beyan. Hak Teala ne yarattı evvela, cümle mahluktan kim ol evvel olam. Mustafa nurunu evvel kıldı var, sevdi anı ol kerimu kirdugar. Her ne dürlü kimse adet var durur, yahşi huy gerekli adet var durur. Hak ana verdi mükemmel eyledi, yaratılmıştan mufaddal eyledi. Andan oldu her nihanu aşikar, arşu farşu yerde gökte ne ki var. Ger Muhammed olmaya idi ayan, olmayı serdi zeminu asuman. Hem vesile olduğu için ol Resul, Adem'in hak tevbesin kıldı kabul. Ger Muhammed gelmeseydi aleme, tac izzet ermez idi Adem'e. Nuh anın çun garktan buldu necat, dahi doğmadan göründü mucizat. Cümle anın dostuna adına, bunca izzet kıldı hak ecdadına. Celdi, ceddi olduğu için anın hem halil, nar cennet kıldı ona ol celil.
Hem dahi Musa elindeki asa oldu anın hürmetine ejderha. Ölmeyip İsa göğe buldu yol, ümmetinden olmak için idi ol. Gerçi kim bunlar dahi mürsel durur, liki Ahmed ekmelu afdal durur. Çok temenni kıldılar haktan bular, kim Muhammed ümmetinden olalar. Şer'ini tut ümmeti ol ümmeti, ta nesip ola sana hak rahmeti. Evet, Süleyman Çelebi Hazretleri'nin Vesiletün Necat adlı Mevlid-i Şerif'inde üçüncü bölüme geldik. Bunu da inşallah bir dahaki dersimizde işleyeceğiz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.